Üç, iki, bir.
İki, bir.
<laughs> Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Seni.
Keyifler nasıl arkadaşlar? Biz bomba gibiyiz. Emir'in çok yakında doğum günü geliyor. Emir'i de getirdik bilerek. Emir bugün ne konsept yapacağız? Biliyor musun? Abla bilmiyor ya ne yapacağını. O yüzden dolaşalım.
Gelin bakalım.
Bence bence kon konfeti.
Hadi gelin bakalım, gelin.
Fenerbahçe mi? Dolaşalım. Aa!
Aa, Emir gel.
Emir gel gel bak.
Dur dur dur, başlamadan neler var gel göstereyim.
Emir bak burada ne var?
Derya bak.
Oh no!
Derya. Şimdi bak Emir'e birkaç şey göstereceğim.
Bak bak sevindi.
Emir bak gel bak neler var. Pepe.
Hep bak bak.
Ama Emir öyle yapma. Bak dalga geçiyor bizimle.
Bak şimdi bekle bir dakika abla bak.
Heh.
Emir, Emir.
Bak pijama maskeliler.
Emir bak. Bak ona da aynısını yapacaksın. Emir bak pijama maskeliler. Bak hepsini aynı şeyi yapıyor.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki neler var bakalım.
Emir bak Fenerbahçe.
Pijama maskeliler var.
Arabalar, aa arabaları göster bakayım.
Anne.
Anneciğim Fenerbahçe'yi o anlamaz. Aa bak örümcek adam da var.
Rafadan Tayfa var.
Dinozorlar var. Bayağı konsept ki.
Gel gel diyor Derya, bir şey beğendi oradan.
Peki gidelim abla bir. Şunu koyalım. Gel yürü gidelim abla. Hadi yürü.
Ha, arabaya bakıyorum orada.
Bakalım ama önce bir kon...
Derya.
Ne görmüş?
Tabii ki baloncuklar.
Dur bakayım hangisini seçecek, oradan konsepti belirleriz.
Emir. Baloncuk seç bakalım bir tane, konsept bulalım.
Emir bak burada da var. Emir burada da var.
Neyi aldı? Bak arabaları, yok arabaları almadı.
Emir gittin pembe seçtin sen.
Annem sen Minnie Mouse seçtin.
Derya ilk Brawl Stars.
Emir bak şunu seç şunu.
Emir bak.
Aa bak.
Pijama maskeliler var. Baby Shark.
Emir bak ne var burada.
Baby Shark var.
Bak.
Nilo'yu buldum.
Ha peki abla bunu da göster bakayım hangisini seçecek.
Emir bak, Baby Shark mı Niloya mı?
Niloya mı bu mu?
Ne ya?
Niloya'yı istedi.
Pepeli falan yapalım bence.
Ben size dedim Niloya'yı seçecek diye.
Biz Niloya Pepe karışımı bir şey yapalım.
Abla hayır öyle olmaz ki ya.
Yapalım mı? Ne var canım, olur.
Ne oldu?
Hangisini istedi?
Brawl Stars'ı bizde çok var ama. Bunu abiden biliyoruz. Abinin doğum gününde çok aldık.
Neyi seçti?
Dinozorlu.
Dur ben şuradan bakayım.
Seçiyor.
Dur bekle dolaşayım bakayım. Hadi anneciğim bir tane seçelim başlayalım. Ha Emir? Emir sen sadece dolaşıyorsun, böyle nasıl yapacağız? Hadi gel. Gel Tubi'yi bulalım yürü.
Emir bak Roblox.
Ah kuş. Kuş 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 kuş.
Böyle yapıyor. Bak bir de Emir ne buldum. Emir bak ne buldum gel.
Bak bak. Bak bak.
Tamam gel bak önce bunu alalım sonra da ondan.
Emir bak Niloya buldum.
Fener. Şimdi de Fenerbahçe bak diyor.
Niloya da buldum.
Ne Fenerbahçe mi? Hı hı.
Abi biz ne yapacağız? Bu dalga geçiyor bizimle.
Ben seçeceğim o zaman.
Tamam.
Tamam mı?
Taş devri.
Fenerbahçe diyor.
Taş devri var. F.
Derya bu ne? Efe. Gel Efe gel.
Tamam bu olmalı.
Değil mi? Bak tamam, bunu alırız. Var mı bardağı falan?
Bardağı var. Patron bebek değil mi?
Patron. Evet, patron bebek. İyi.
Bunu bunu aldım.
Tamam.
Tamam. Patron bebek.
Efe, Efe bizim konsept patron bebek bulduk. Heh, hadi gel bakalım. Şimdi ona uygun her şeyi seçmeye başlayabiliriz.
Her yeri seçiyoruz.
Efe sen patron bebeğin peşinde dolan.
Bunu.
Siyah olmaz annem. Mavi.
Çatallarımız.
Tamam, süper.
Tamam.
E'yi aldık.
Tamam.
M.
M. İ'yi al. Bak şurada İ.
Heh, İ.
Bir de R. Şurada var.
Allah, şunu da al.
Ver onu.
Bir de R.
Tamam.
Tamam.
Ben bir de sepet alabilir miyim? Vereyim. Tamam. Sepet alayım ben.
Onları da getireyim.
Tamam oldu.
Üç yaş mumlarını alalım. Bir tane de bundan alalım. Şunu da getirdim. Ne abla?
İyi ki doğdun yazı patron bebek.
Aa evet, ondan da al.
Bunu da alalım.
O da süper.
Güzel.
Ne?
Mavi beyaz.
Tek mavi yok mu?
Tek mavi de var.
Bak böyle iyi ki doğdun. Ha bak bu da güzel. Bu da güzel aslında. İyi ki doğdun.
Tamam, iyi ki doğduğunu alalım.
Tamam. Aynen şunu al.
Al bakalım.
Bunu alalım.
Tamam.
Kek standı alacağız mı?
Gümüşlü mü alacağız, mavi mi alacağız?
Mavi alalım bence ya.
Mavi al bakalım. Maviyi de al.
Kek standı. Şunu da vereyim size. Şunu, aa bak mavisi de var. Ama yok, bu ne?
Ne bu?
Bu iyi ki doğdun yazısı.
Neymiş?
Bize şunlardan lazım.
Biz iki doğduğunu aldık.
Saçak. Saçak lazım bize abla.
Saçak.
Evet.
Ama konsept yapacağımız yere saçağa gerek var mı acaba?
Bilmiyorum ki. Yapıştırabiliriz ya. Çünkü bu sefer doğum gününü dışarıda yapacağız.
Bence saçak yerine, bence saçak yerine iki tane balon standı yapalım.
Aa o da güzel. Balon zinciri lazım o zaman.
Bence öyle olsun.
Balon zinciri alalım hadi.
Tamam. Balon zinciri alalım. Aa Derya.
Ne buldu Efe? Aa olur.
Süper.
Mısırları koyarız bunlara.
Efe harikasın.
Efe süper. Şunu da vereyim. Tamam. Balon zinciri de olsun. Ya ben bunlardan almak istiyorum ama Tubi izin vermiyor. Bence alayım ya şundan da. Götüreyim atayım, o görmeden arkadaşlar. Sessiz sessiz.
Balon balon filan.
Hih, geliyor. Ha? Bak bak sen. Şunu da atayım ben.
Ben de
Tamam sen bak, balon bakayım ben de. Balonlar. Siyah olmaz anne, mavi alacağız. Ama bir yaş falan yazıyor bunlarda. Dur bakalım şunlar. Metalik mi alsak? Abla metalik balon mu alalım?
Ha?
Metalik mi alalım?
Metalik de olur. Beyaz mavi karışımı bir şey alalım. Be
Balonları da şöyle vereyim size. Eyvah. Efe sıkılmaya başladı, ben sana diyeyim. Baktınız mı başka? Balon, baloncuk aldın mı Emir?
Ehe, ben
Efe bunalımda. Emir hangisini alacaksın? Aman ne Fenerbahçe.
Yok.
Efe bunalımda abi. Şimdi bakın gene geliyorlar. Efe'nin yüzüne bakın.
Son bebekli.
Efe.
Evet aşkım.
Anneciğim. Çok mutlusun annem.
Ay Allah bir dakika Emir beni düşürecek.
Patron bebekli baktım hiç yok. O yüzden şu Baby Shark'tan alalım. Bir tane daha almamız lazım.
Kaç tane? Bir tane daha al.
Beş tane. Evet.
Tamam. Onları da veriyorum.
Tamam, onları da götür. Şu şundan iyi ki doğdun bize gerekmiyor mu?
Ha şey zaten şey de böyle. Ee, adı nedir? Peçetesi.
Evet. İyi ki doğdun yeter.
Bak böyle de var.
Yok, iyi ki doğdun daha iyi. Tamam. Bir tane yeter ama değil mi?
Yeter yeter.
İkinciye gerek yok. Tamam. Başka?
Tamam şunu da ekleyelim.
Şu taraflara da bir bakalım.
Tamam.
Efe'ye gelin. Emir koş hadi koş. Öbür tarafa bakıyoruz. Koşun. Buradan Emir. Emir buradan. Gel gel gel.
Mumlarını nasıl aldınız?
Emir buradan annem. Buradan Efe. Efe koş anneciğim gitti. Koş Emir'in yanına koş. Yürü yürü yürü. Aldım aldım mumu aldım.
Hediyeler.
Hediye. Hmm, hediyeler var.
Çocuklara.
Alalım. Beş tane alalım o zaman. Seç bakalım.
Bir dakika bakayım.
Beş.
Şöyle de olur.
Tamam olur.
Böyle mi alayım öyle mi alayım?
Öyle al.
Böyle mi?
Değişiklik olsun. Beş tane ondan al.
İki, üç, dört, beş. Bunları da aldık.
Tamam onları da götür.
Tamam.
Pipet buldum. Abla. Pipet alayım mı?
Al al. Pipet de al.
Pipeti de vereyim.
Cem. Ee, balon standı bir uzun var. Bak bu biraz daha uzun. Bu biraz daha kısa.
Bizdeki kısa ama.
Kısa mı alayım yine?
E bizde iki tane yan yana koyacağım diyorsun.
İki tane uzun alayım mı yeni?
Al deneyelim bakalım.
Tamam.
Nasıl bilmiyorum.
Uzunları deneyelim be.
Tamam.
Bunu da ver.
Emir gene gidiyor.
<laughs> Derya. Emir düdük alalım mı?
Bak hediyeler için şey yapabiliriz. Şunu seçebiliriz.
Şurada beş şey var. Onlar açılıyor oluyor değil mi? Tamam. Ondan beş tane rica edeceğiz. Bak hangi renk?
Aa güzelmiş. Ne kadar?
Alayım mı? yirmi beş.
Masada süs diye kullanalım diye mi?
Bilmem. Güzel olur diye.
Al deneriz. Bir tane bu.
Ne o?
İyi ki doğdun. Bir tane bu.
Tamam. <laughs>
Başka? Başka başka bir şey. Yok.
Yok. Tamam.
Değil mi? Bunları da al bence.
Peki.
Tamamdır ya abla.
Tamam. Eksik bir şey olursa bakarız. Ben gidip tamamlarım buradan.
Aynen yani bana ta abla istersen sana da bir tane şey yapalım.
Ne?
İyi ki doğdun tacı alalım.
Yok bana alma. Ben, mavi var zaten bende.
He?
Mavisi var bende.
Üç yaş tacı baktım da olsaydı alacaktım. Tamam abla ben daha başka bir şey.
Derya örtü.
Ört. Aa neredesin?
Hani?
Gel bak bundan alayım mı masa örtüsünden?
Olur. Abla bak burada kek şeyi var. Aldın mı?
Aldım ben.
Tamam.
Başkasına aldım.
Tamam. Mi?
Ben şu yanıcı bakkala bakıp gelebilir miyim?
Bitti bitti. Ödemeyi yapacağız, çıkacağız.
Dur bekle, ödemeyi yapalım çıkalım ondan sonra, tamam mı?
Tamam.
Al abla. Hadi bakalım. Efe, Emir'e dikkat et gene. Emir onları bırak anneciğim, biz aldık. Bırak onları Emir. Hayır Emir bırak onları, Efe al onları. Tamam bekle, çıkacağız, aldık onları, bekle tamam mı?
Ee, evet evet bitti.
Bitti mi?
Hadi hadi çabuk çabuk. Kim?
O kimin?
Bizimki mi?
Bilmiyorum ki.
O nereden çıktı?
Değil herhalde, bak bakalım.
Burada mı? Biz onunla aldık değil mi?
Aldık evet, oradadır herhalde.
Ha bizimki burada burada.
Tamam haydi gidiyoruz. Hadi arabaya binelim, yürüyün yürüyün.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Oo konvoy geliyor, çabuk olun.
Gel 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 bunu alalım. Gel.
Bindiniz mi? Çabuk gelin, konvoy geçiyor.
Emir. Emir kay alacak.
Oo bayağı uzun bir konvoy yalnız, ben size söyleyeyim. Emir? Anneciğim doğum gününe çok az kaldı. Abla şimdi aldık ya, eksikler varsa onları da bir evde inceleriz. Geri kalanı da sen yaparsın.
Tamam.
Yarın doğum gününde ne yapıyoruz abla?
Coşuyoruz. <laughs>
Yarın. Doğum gününde coşuyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.